Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber FLUFF çekilişinin kazananını söyleyeceğim. O zaman hazırsanız açıklıyorum. Kazanan kişi Esma YT. Evet arkadaşlar, ve top çekilişi kazanan kişiyi bir de söyledim ama şimdi kaybedenler de üzülmesin. Çünkü çekilişlerimiz devam edecek. Ve arkadaşlar, çok kişi beni Yoni'nin profilimden takip etmemiş. Ben size demiştim kontrol edeceğim diye ve bu yüzden çok kişi elendi. Elenenleri de söyleyeyim. Birazcık hatalarını anlasınlar da. İlk kişi The Melek. Evet, şöyle göstereyim. Şartlar tamam diyor bir de. Çok iyi yalan söylüyor. Kontrol ediyorum arkadaşlar. Kitty YT'ydi galiba diğeri. Bakalım bir. Kitty YT'ydi galiba. Of, sunucu bağlantısı kesildi. Yani arkadaşlar, kısacası beni Yon'dan takip edin. Arkadaşlar, ben %100 kontrol ediyorum. %100 kontrol ediliyor her şey yani. Boşuna yalan söylemeyin. Kitty YT'ydi galiba diğeri, hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, diğeri de Kitty YT'ydi. Bu kişiler videoyu izliyorsanız şu anda çok pişman olduğunuzdan eminim. Kazanabilirdiniz. Fluff'ı alabilirdiniz. Bir tek Yoni'den takip edecektiniz. 2 saniyelik bir şey. Neyse. Evet Esma YT. Ne zaman çevrim içi olursa. Aa, dur, arkadaşlık isteği atmayı unuttum. Esma YT 806. Ne? 806 değil büyük ihtimalle kodu. Esma YT 859. 859. Evet, arkadaşlık isteği attım. Esma YT, eğer bu videoyu izliyorsan ne zaman çevrim içi olursun bana yaz. Ben senden PKXD'de oluyorum. Dur şuradan da kendimi çevrim içi yapayım. Belki kabul eder. Evet arkadaşlar, böyle çekilişlerimiz devam edecek. Eğer arkadaşlar tüm çekilişlerime katılmak istiyorsanız bence şimdiden beni Yoni'den takip edin. Ne oluyor dı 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 dıt. Bence şimdiden beni Yoni'den takip edin. <coughs> Yoni'den takip edin. Çok işinize yarayabilir. Neredeyse 15 kere tekrarladım. Bu arada yeni kombinim nasıl olmuş, beğendiniz mi? Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.